Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi yine sürpriz kaşık videomuzu çekiyoruz. İkinci oldu. Şimdi o zaman olur anne.
Ben alabilir miyim kızım? Şöyle dolu dolu bir kaşık alayım.
O annem benden bile iyi aldı ya.
Şöyle bir kaşık daha alayım mı?
Olur.
Oo.
Bu sefer daha iyi oluyor. Aa, ben yaptım.
Yeterli mi?
Yeterli yeterli.
Bakalım, sayalım. Başlayalım istersen.
Tamam. Şu 4 çıkmış.
4 tane. Neyi temsil ediyor? Ay dur bir dakika, bir saniye Zeynep, bir dakika.
Neyi temsil ediyor?
4 tane kalem tıraş.
Kalem tıraş. Şu şekil kalem tıraşlarına. Şu çok tatlı.
4 tane.
Ben şunu koymak istiyorum.
Tamam.
Paketimi açayım. Şu ilk olanlar. Bu da iyi. Bunu koyalım.
Bu da çok güzel. Bu da benden olsun.
Evet, bu da senden. Şu kromiliği koyalım.
Tamam.
Hı? Al bakalım anne. Şimdi
Şunlar gözüme çarptı.
3 çıkmış.
3 tane. Bunlar ıslak mendil.
Neydi? Islak mendil.
Koy bakalım yerine onu. Kızlıdan da al bir tane. 3 paket ıslak mendil çıktı.
Bir tane kırmızı.
Bu yeşilleri de merak ettim. 3 tane var. Bunlar neydi? Takı.
Takı. Şu Hello Kitty'liyi koyalım.
My Melody'li bir bileklik. Evet.
Yüzük çarptı gözüme bir tane.
Çok hoş.
Bir tane de
Bir tane de kolye var.
evet, kolyemizden koyalım bir tane de. Oy, karışmış.
Çok karışmış.
Neyse, kolye koymayalım.
Ben ayırabilirim istersen.
Olur. Ve az önceki yüzüklerin aynı kolyesi.
Her şeyimiz kromili bizim.
Evet, ben kromiyi çok seviyorum. O 4 tane, oy. 4 tane şu boncuğumuz çıkmış. Neyi temsil ediyor?
Sulu defter.
Sulu defter. 4 tane değil mi? Evet. Bu, bu, bu. Aynısı yine var. Evet, videomdaki izleyenler olmuşsa. Aa,
Gösterelim hepsini.
olur.
1, 2, 3, 4.
Sulu defterlerimiz. Böyle My Melody'li var. İçinde çeşit çeşit stickerlar var.
Hepsi aynı.
Ve not. Not kısmı ve sticker kısmı var. Labubu'lu var. Labubu'da sadece stickerlar var. Çeşit çeşit stickerlar.
Bunları isterseniz sticker yapıştırabiliriz. Ben öyle.
Evet.
Tamam. Şimdi şunlar gözüme çok çarptı. Bunlar neyi temsil ediyor?
Bakayım göreyim. İki tane squishy. Squishy'nin daha fazla çıkmasını hayal etmiştim.
Kapibaralı. Kapibaralıyı çok seviyorum anne. Koyalım. Bu yine tamam.
Bu çok büyük. Bunu diğer pakete koyalım. Evet, bir tane daha squishy seçebilirsin.
Bir tane şunu da koymak istiyorum. Bunu da bir pakete koyalım. Labubulu bunu da çok seviyorum. Sıkıp sıkıp oynamak istiyorum hepsiyle. Tatlılar çünkü. Ay. Bir tanecik boncuk yere düştü de.
Squishy'lerimizi de ekledik. Ah, sadece bir tane mi silgimiz var?
Evet, bir tane silgi. Okula giderken alır bir tanesini. Gözüme hemen bu çarptı.
Göster bakalım. Çiçek.
Halam almıştı.
Çok güzel.
Bana. Yani size hediye etmek istedim.
Evet, iki tane sarıdan var. Bunlar da peçete.
Şunlar peçetelerden de
Peçete iki tane. Hangisi ikisini seçeceksin?
şu ikisini seçmek istiyorum.
Tamam canım.
Şöyle koyalım. Tamam, bu paket bitti şimdi.
4 tane harfli boncuktan var.
Hayır.
Toka.
Toka.
Tokalar.
Şu ikisini koyacağım. Çok tatlışlar.
Bakalım başka neler var.
Anne.
Barbie'ler var, tavşan var, çiçek var. Başka böyle kalpli var.
Şunun bir takımı vardı. Şunu koy.
Bakalım.
Ama bir koyu renkte. Bu şekil.
Şöyle bir takım yapabilirsin.
Evet, bakın onun bir takımı da böyle.
Barbie. Ha evet, tamam. Böyle olabilir.
Koy bakalım. 4 tane oldu.
4 tane oldu.
Şimdi şuradan o çok çıkmış. Bunlar ne ya anne?
Kalem.
Kalem.
Bol bol kalemimiz var.
Çok karıştırıyor aklıma. Bir renk.
Kaç tane var saydın mı?
Evet, yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 varmış.
Şansımızda arkadaşımızın 6 tane kalem çıkmış. Ay bir tane düştü kesinlikle.
Tamam, sorun değil.
Neyse. Bir tane şunu koymak istiyorum.
Tamam.
Bir tane de şunu koyacağım.
4 oldu.
Ay öbürünü koyayım. Bu kalemlerin takımı.
İkisini de ben seçeyim.
Tamam.
Kırmızı seçmiştin. Farklı olsun.
Evet.
Turuncu olsun ve yeşil olsun.
Tamam.
Paketlerimizi hazırladık.
Evet, ben şunu koyayım.
Bu iki paketimiz de dolu dolu oldu.
Evet.
Daha fazla sürpriz. Neydi bunun ismi?
Sürpriz kaşık.
Daha fazla sürpriz kaşık videosu isterseniz beğenip yorum yapın.
Diyorsun. Bye bye.
Abone olmayı da unutmayın.
Evet. Üçüncü.